Herkese selam. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Yepyeni bir ders çalışma günlüğüyle beraberiz bugün. Uzun zamandır ders çalışma günlüğü çekmiyordum biliyorum. Artık okulların kapanmasıyla bizim okulun temposu iyice arttı ve yani dehşet şekilde sürekli sınav oluyoruz. Ve araya tatiller falan da girdi. O yüzden çok fazla video atamadım. Ama artık güzel bir şekilde video gelmeye devam edecek arkadaşlar. Burada saçlarımı maviye boyadım. Nasıl olmuş? Beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, bugün arkadaşlar yine bir sınavım var ve ben de dedim ki neden video çekmeyeyim. Ve e, yeni bir video serisine başlamaya karar verdim. Yani seriyi devam ettirmeye karar verdim. E, ders çalışma günlüğümün matematik ve geometri bölümünü yönetiyorum bugün. E, bizim haftaya, yani haftaya pazartesi yirmi üçünde oluyor galiba. E, matematik ve geometri yazılı sınavımız var. Yani S T S sınavımız var. Bu yüzden de benim artık matematik çalışmaya başlamam lazım. Bugün pazartesi bu arada. Evet, şimdi hemen başlayalım. İlk önce mutlak değer konusuyla başlayacağım. Ee, mutlak değer konusunda bu aralar biraz zorlanıyorum. Yeni anladım daha konuyu. Şimdi mutlak değerden ilk önce test okuldan test çözeceğim. Test okul daha kolay bir kaynak. Diğerleri Arkadaşlar şimdi e, tamamen buradaki tüm testler bitti. Buradaki yanlışlarımı görüp Kunduz'a göndereceğim ve on dakika içinde çözümlerimi alacağım. Şimdi hemen isterseniz beraber gönderelim. Arkadaşlar şimdi çoğu sorunun çözümü geldi. Şuraya fotoğrafını koyarım. Neredeyse tüm öğrencilerin bildiği gibi Kunduz bir soru çözüm uygulaması ve tüm sorulara on dakikadan kısa bir sürede tamamen çözüm sağlıyor. Ve e, bu soruların öğretmenlerin bir sınırı yok. Herhangi bir dersten öğretmen bizim için soruları çözebiliyor. Dershane ya da özel derse göre çok daha ucuz. Yaklaşık günlük bir buçuk liraya falan geliyor ve hani dershaneyle kıyaslandığında çok çok daha ucuz oluyor. Ben bu uygulamayı daha çok sekizinci sınıf döneminde kullanıyordum. Ee, özellikle işte soruları, özellikle matematikte sorun yaşıyordum ve e, herhangi bir çözümde anlamadığım yeri olursa eğitmene yazabiliyordum. İşte burayı anlamadım ya da cevap anahtarı B diyor, işte neden B falan ki bunu yaşamıştım bir kere. Ee, bunu da anlatabiliyorlar, yani tamamen gerçek eğitmenlerle soru çözüyorsunuz online olarak. Şu anda erken kayıt indirimi on iki aylık bir böyle paket var ve on iki aylık paketi aldığınızda Kunduz Premium'dan da yararlanabiliyorsunuz. Bu Kunduz Premium'un içinde videolar falan var. Onlar da güzel. Onlara da baktım bayağı. Ee, bir Temmuz'da başlayacak olan bu paketi benim e, kodumla, yani İdil altmış koduyla altmış lira indirimle dokuz yüz liraya alabilirsiniz. İlk defa kendime ait bir kodum oluyor, bence bu çok güzel bir şey. Daha fazla avantajlarına gelirsek ki okullar yedi yirmi dört açık değil ve biz öğretmenleri, biz genellikle akşam çalıştığımız için akşamları öğretmenlere ulaşamıyoruz ve bu bizim için bir dezavantaj oluyor. Çünkü hani çalışırken direkt öğretmene ulaşmak önemli. Hani o bilginin direkt an, aklınızda kalması açısından.
Ve ben mesela bunu inanılmaz yaşıyorum. Kolay sorular arkadaşımın yanında sorduğum zaman hani ne bileyim çekiniyorum ve hani şey oluyorum, hani acaba düşünürler mi, bunda mı çözemedi falan diye. Bence kimse görmeden, arkadaşlarınız <laughs> görmeden e, kunduzdan soru çözdürmek de çok da güzel bir şey diye düşünüyorum. Hatta bazen anneme falan çözdürmeye çalışıyorum soruları. Annemle karşılıklı bakışıyoruz ve soruyu yine ben çözmek zorunda kalıyorum. Bu da <laughs> bence kunduzun en iyi avantajlarından biri. Merhaba anne, senin dedikodunu yapıyordum, duydun mu bilmiyorum.
Adımı duydum ondan.
Çözüm için derste vakit kaybetmektense ya da dershanelerde ben çok fazla, ben dershaneye gitmedim ama dershanede sıra beklemektense bence kunduz çok daha mantıklı. Eğer e, isterseniz açıklama kısmına linkini koyacağım. E, oradan bakabilirsiniz. Şimdi ders çalışma günlüğüme geçelim.
Ki çalışmam üslü ifadelerle beraber bitti. Kunduz'dan da cevaplarımı aldım. De geçirdim. Hepsini de anladım. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz eğer like tuşuna basmayı unutmayın. Belki bu videonun bir part ikisinde ya da gün ikisini de çekebilirim duruma göre. Ama eğer hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve şurada çıkan Instagram hesabıma gitmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz. Aa, bu arada Kunduz'un linkini aşağıya koydum. Oraya da bakıp setten satın alabilirsiniz. Görüşürüz.